Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Konyaspor ve Kayserispor arasında oynanacak maç için veriler, Konyaspor'un önemli bir üstünlüğü olduğunu gösteriyor. Konyaspor, Kayserispor ile oynadığı son on lig maçında hiç yenilmedi ve neredeyse her maçta rakip filelere en az iki gol gönderdi. Ayrıca, Kayserispor'un Konyaspor'a konuk olduğu son beş lig maçında birer galibiyet ve beraberlik aldığı görülüyor. Diğer yandan, Konyaspor'un son zamanlarda yaşadığı form düşüklüğü de göz önünde bulundurulmalı. Kayserispor'da son beş maçını kazanamamasına rağmen, genelde en az iki gol atmayı başarıyor. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.